Selamünaleyküm kardeş. Ne yapıyorsun sen burada?
Cennete bir parça
Ne kadar?
on lira abi.
Abi saçmalama. Öyle şey mi olur ya?
Nasıl kardeş? Ben cennetten bir parsel satın alırım. Bir şey olmaz. Hadi kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Abi sen niye böyle bir şey yaptın? Cennetten parsel mi satın aldın sen de? Gözünü seveyim.
Parsel satın alınacağını biliyorum kardeş. Maksat gönlü hoş olsun.
Abi yaptığın çok saçma lan.
Ha, ta ne oldu biliyor musun?
Dur abi.
Dün, e, dün gece rüyamda dün parsel aldığımız çocuk var ya, onunla beraber cennete giriyorduk.
Öyle şey mi olur abi ya?
Giriyorduk işte, oldu.
Olur abi.
Bana bir parsel ver cennetten çabuk.
Olur abi.
Ne kadar?
yüz bin T L.
Ya dün abim abi on lira.
Senin abin benim gönlüm hoş olsun diye on lira yani. Ben yüz bin değil beş yüz milyon dolar versem ben bu cennetten bir parça alamam.
Korkma, ellerimiz bulanmayacak kana. Bir ihanet maskesini ihlal eden.